Canfeza! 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 Canfeza bak. Canfeza! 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 Kim yaptı bunu sana? Canfeza! Canfeza aç gözlerini bir tane buradayım. Canfeza! Canfeza aç gözlerini. Aç gözlerini. Aç.
Mahir.
Canfeza duyuyor musun beni? Duyuyor musun beni? Dur. Dur.
Canfeza. Canfeza buradayım bir tane. Buradayım güzel. Buradayım.
yirmi bir yaşında kadın, tansiyon sekize beş, satürasyon doksan altı, bilinç kapalı.
Buradayım. Yanındayım.
Başından yaralanmış.
Direkt tomografiyi alıyoruz arkadaşlar, acil. Hemen.
Canfeza iyileşeceksin tamam mı bir tane? Buradayım bak. Duyuyor musun beni? Canfeza. Canfeza buradayım, yanındayım tamam mı? Yanındayım bir tane. Buradayım, bekliyorum ben seni tamam mı?
Lütfen, lütfen burada bekleyin.
Tamam buradayım, merak etme.
Dosyalardan elini çek. Yoksa bir dahaki sefere karını canlı bulamazsın.
Bey, eşinizin tetkikleri tamamlandı.
Ha, iyi mi kendisi?
Kendine geldi. Doktor açıklama yapar zaten. Buyurun gidelim.
Tamam.
Canfeza, iyi misin bir tanem?
İyiyim.
M R ve tomografide herhangi bir sıkıntı yok.
Tamam, ee, peki neden uyanamadı?
Canfeza Hanım etere benzer bir maddeyle bayıltılmış. Yani başına almış olduğu darbeyle bayılmamış.
O adam zaten evde başıma vurdu. Sonra işte bezle böyle ağzıma burnuma koklattı onu.
Tamam, anlatma, tamam.
Korkulacak bir durum yok. Sakin olun. Zaten birazdan göndereceğim sizi.
Teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. O kadar korktum ki.
Mahir kim bunlar?
Bilmiyorum bir tanem. Bilmiyorum.
Bunun Ozan'la bir alakası olabilir mi?
Gerçekten bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ama bir daha sana kimsenin, Ozan da buna dahil, kimsenin sana böyle davranmasına izin vermeyeceğim. Söz veriyorum. Tamam? Merak etme. Merak etme.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.